Evet sayın seyirciler, bugün Safety Türkiye'deyiz. Dirt Bike'a geldik. Kirlenmeye geldik. Burada kirlenip Asya...
<laughs> Yeni bir videodan hepinize yeniden merhabalar.
<laughs>
Bugün Safety Türkiye'deyiz. Daha önce ileri seviye asfalt sürüş eğitimi almıştık Honda Türkiye'den. Bu sefer de tabii ki CRF'lerle bu seyahate çıkacağımız için CRF'lerle off-road eğitimi almaya geldik.
Yalnız böyle bir eğitim olması da bizim çok büyük bir şansımız oldu.
Kesinlikle tam olarak çıkacağımız motosikletlerle eğitimimizi alacağız. Neler göreceğiz, neler deneyimleyeceğiz. Biraz sonra canlı olarak size de gösterme fırsatımız olacak.
Bu arada CRF'lerle niye eğitim çıkarttılar? Tabii ki bizim için.
<laughs> Bu kadar da fazla ama. <laughs>
<laughs> Bu kadar da fazla Honda'cım, yapma bu kadar. <laughs>
Hadi yürü yürü, pisti gösterelim.
Hadi gel buradan. Bence önce toprakta koşmayı öğrensek iyi olacak. Ben çıkıp bir koşsam.
Koş bir bakalım nasıl koşuyorsun.
Hoca kızar mı?
<laughs>
<laughs>
Gayet güzel.
Pistin etrafında da bir pist daha var ve orada da normal ileri sürüş eğitimi alınıyor sanırım.
Önceki eğitim aldığımız yer değil bu arada burası. Değişti. Tamamen yenilendi. Gerçekten çok güzel bir alan olmuş ve İstanbul'un da çok güzel bir yerinde. Etrafımız şöyle göstereyim. Orman.
Buraya gelmek bizim için sürpriz oldu. <laughs> Nefes alıyoruz.
Kesinlikle yani nefes alıyoruz. Çok güzel bir alan. Şimdiden teşekkür ederiz. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Bak şimdi. Şu ben olacağım, tamam mı? Niye gülüyorsun? Böyle fotoğraf istiyorum.
Tamam, çekerim.
Bunu yapacağım. Şimdi hocaya söyleyeceğim. Bana bunu yapmam için bütün gerekli bilgileri verecek.
<laughs>
Aynen böyle bir fotoğraf istiyorum. Şu da sen olabilirsin.
Geriden gelen.
Arkadaki sen olabilirsin. Tozu toprağa katan. Bu havada görüyorsunuz. Aynısını yapacağım.
Hadi bakalım.
Şurada. Şuradaki aile tablosunu görüyor musun?
Evet.
Belki gelecekte böyle bir aile tablosu çizebiliriz.
Vay be.
<laughs>
Çok kısa bir tanışma konuşması yaptık. Teorik eğitim değil, teorik eğitimi de motosiklet başında yapacağız. Şimdi giyinmeye gidiyoruz. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Slalomla başlayacağız deyince biraz şey oldu.
Önce motorları ısıtacağız, yani lastiklerini ısıtacağız. Sonrasında slalom, fren çalışması, işte yokuşta kalkış vesaire vesaire böyle devam edecek. Özellikle su için ben çok faydalı, yararlı olacağını düşünüyorum bu eğitimin. Deneyip göreceğiz.
<laughs>
Hadi bakalım.
Buraya gelirken ekipman getirmeye gerek var mı?
Şimdi ekipmanlarımızı almaya gidiyoruz. Biz ekipmanlarımız üstümüzde aslında, pantolon, ayakkabı ama tabii offroad'a uygun olmadığı için benim kesin bir yerlerim kırılır. <laughs> Yalnız sana bir şey söyleyeceğim. 7 kişilik grup içinde 2 tane doktor olması şans.
Gerçekten evet. <laughs>
<laughs> Bir şey olursa.
Anında müdahale.
<laughs>
Motorlarımız da burada. Bizim motorlarımız değil tabii ki, kullanacağımız motorlar.
Böyle.
Tekrardan günaydın, hoş geldiniz. Motosikletin yapısı tamamıyla arazi odaklı. Şasisinin hafif olması, ağırlık merkezinin tam ortada olması, sürücünün tam motor bloğunun ortasına oturması işi biraz daha arazide kolaylaştırıyor. Dizleri yapıştırıyoruz. Dizleri yapıştırıp hemen İleri bakarak. Şimdi dönüşlerde yavaşlayacağınız zaman arkadaşlar, bu sizi dönüşlerde ayakta korkutacaktır, daha çok korkutacaktır. O yüzden dönüşlerde vücut pozisyonunuzu dönerken biraz daha geriye alırsanız bir fren etkisi yaratmayacak ama kafa olarak sizi daha çok rahatlatacak. Her böyle olunca bakışınız daha da iyileşecek. Çok öne bakıyorsun, öne bakma. Bakışın ne kadar konforlu olursa sürüşün de bir o kadar rahatlayacaktır. Tamam mıyız?
Tamam.
Çok öne bakmıyoruz. Hazırsak böyle motorlara geçelim.
Su.
<laughs> İyi gidiyor, biraz zor.
Nasıl gidiyor? Düştün mü hiç?
Düştüm 2 kere.
<laughs>
Bir kere de tepeye çıktım. <laughs>
Tepeye daha çıkmıyoruz. Biraz daha vakit var. Size.
İkiye al.
Devam.
Ne oldu ya Su?
Molaya çıktık. Ben burada mola yapabilir miyim?
<laughs> Ne oldu, motor sürmeye benzemiyor mu?
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Artık CRF ile beni kimse tutamaz. <laughs> Nasıl dönüyorum gördün mü? Yeri öpe öpe dönüyorum. <laughs>
<laughs> Çok öpme ama.
Çok öpeceğim.
Ha? <laughs>
Aa, aşkım bu neydi?
Bizim motorlarımız böyle değil ha. Koruma demiri var, çanta demiri var, camı var. Yani çok kaptırma kendini.
Ne oldu, korktun mu?
Biraz.
Bilemiyorum artık. Ben böyle bir çıkacağım. Bir gireceğim tarlalara. Çamur ata ata gezeceğim.
Allah. Hata mı yaptık ya buraya gelerek?
Evet, hata oldu. <laughs>
<laughs> Hadi kalk şuraya gidelim.
Hoca beni durdurdu. Dedi ki bak dedi, motora dedi sarılacaksın dedi. Bütünleşeceksin dedi. Tutacaksın dedi bacaklarınla. Bacağının iç kısmında dedi. Sonra bu ayakkabılar çok zor. İyi ki bunlardan almamışız. <laughs> Sende durumlar ne?
Benim bütün kaslarım ağrıyor şu anda.
Hoca seni de çekti kenara, gördüm.
Evet. Önüme bakıyorum, ileri bakacağıma.
Bana da önüne bakma dedi.
Ben de farkındayım. Ama düzelteceğiz yani. Başka çaresi yok.
Ne dedi? Deneyeceksin.
Evet.
Denemeden olmaz.
Denemeden olmaz.
Bana da öyle dedi.
Dünya turu da böyle. Denemeden olmaz.
Denemeden olmaz. Deneyeceksin, yine de yapamayacaksın ama deneyeceksin dedi.
Yapamazsan da deneyeceksin.
Evet.
İçinde kalmayacak.
Evet. <laughs> Hayat dersi de aldık sanki, değil mi? <laughs>
Sona kaldın Su.
Aşkım herkes gitti. <laughs>
<laughs> Bir biz kaldık. Hadi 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 hadi.
Let's go.
Bugün artık deliksiz bir uyku.
Ben uyumaya birazdan başlarım.
<laughs> Dur daha sabahın körü.
<laughs>
Öğlen bile olmadı.
Ama çok yoruldum. Aa, belimi kapatmamışım. Ben de diyorum bu niye bol? Bir şeyler ters gidiyor. Hoca kızacak, hadi kapat.
Hangisi benimdi ya? Ama fark etmez ya.
Geldiğinde 8'in alt tarafına bakacağız. Yani bakacağımız iki tane nokta var. Birincisi dönüşler 8'in üst ve alt kısımları, ikisi de 8'in kesişme noktaları. Nedir bunlar? Şu dönüşlerde hızımızın mümkün olduğunca stabil olması gerekiyor. Bunu birinci viteste yapacağız. Birinci viteste motosiklette tork oranı daha yüksek olduğu için mümkün mertebe ufak gazı açarak arka frene dokunarak hızınızı stabil bir hale getirebilirsiniz. Bu sizin kendi bileğiniz artık nasıl alıştırırsanız o şekilde devam edecektir. Normalde fren yapmadan da gaz ayarlayabilirsiniz ama ilk etapta bu çok güç olacaktır. O yüzden fren ve gazla bu sabit bir hızı yakalamak için daha konforlu bir dönüş gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi geldik. Şu dönüşlerde 8'in orta kısmına kendinizi iyi bir şekilde alabilmek için size ayrılmış olan bu yolun tamamını kullanmanız lazım. Dedik ki hani motosiklet dönüşlerini yatarak yapan bir taşıt. Onun rahat dönebilmesi için ona bir alan yaratmamız lazım. Burada da size ne kadar alan bırakıldıysa onun hepsini kullanmaya çalışın lütfen. Mümkün mertebe lastikler şu parkurun dış kısmında kalsın. Tamam mıyız? Buradayken bakacağımız nokta neresi? Geldi. Şurası. 8'in kesişme noktası. Gazı nerelerde açacağız? Şu orta kısımlarda açacağız. Gazı açtım, kapadım. Bir sonraki bakacağım nokta 8'in üst kısmı. Motosiklet dönüşe başladığı andan itibaren baktım. Motosiklet dönüşe başladı. Başımı hemen çevirip bir sonraki yanaşacağım yere bakıyorum. Ortada tekrar gaz, aç, kapattım. Bir sonraki yanaşacağım yere baktım. Motosiklet yatmaya başladığı anda başımı çevirip bir sonraki yanaşacağım yere bakıyorum. Neden biraz erken bakıyorum? Çünkü kullandığımız taşıt hızlı, döneceğimiz alan da çok dar olduğu için başımızı çevirip bir sonraki noktaya bir an önce bakmamız gerekiyor. Aksi takdirde motorla beraber hareket etmeye çalışırsanız istemediğiniz yerde debriyajı kullanma, fren kullanma ya da gazı kontrol edememe gibi durumlarla karşı karşıya kalırsınız. Zaten siz burada başınızı çevirdiğinizde motosiklet bu alanı tamamlamış olacak. Ve dönüşleriniz daha stabil hale gelecek. Anlaştık mı?
Arada gaz. Kapattım. Gazı kontrol etmeye çalışıyorum. Kesişme noktasına baktım. Geldim. Gaz kapattım. Bakın kollar geride. Motosikleti yatırdım. Arada tekrar gaz. Kapattım. Dönerken bakın. Yanaşacağım yere bakıyorum. Gaz. Kapattım. Mümkün oldukça alanı geniş kullandım. Baştan gidiyor. Su. Giriş çıkışı geniş al ki dönüşlerini daha rahat yap. Tamam. Giriş çıkışı geniş al. Geniş al. Evet. Buraya bak, bana doğru bak. Buraya bak, oralara bakma. Oralara bakma. Oralara bakma. Geniş al. Buraya bak, buraya bak.
Su perişan olmuş gibi bir halim var ya. He, ayakta duramıyorsun sanki.
Yürüyemiyorum. <laughs> İçim var ya sırılsıklam oldu.
Ya hep sen oldun bu videoda. Hiç ben yokum. Hep seni çektim.
Ama ben çekebilecek halde miyim sence?
Neyse senin için daha önemli. Sen öğren.
Evet, ben öğreniyorum. Ben böyle sarılıyormuşum şeylere. Hoca öyle dedi.
Gidona.
Gidona elciklere böyle sımsıkı zaten bak belli. Daha da belliydi de şimdi 10 dakikadır moladayız. Biraz dağıldı kan. <laughs>
Bence bu videonun başlığı Su'nun offroad'la imtihanı olsun.
İmtihanı. <laughs> Bence güzel. Ben bunu yazarım.
<laughs> Ya da CRF artı offroad'la.
<laughs> Evet bak bunu unutmayalım.
<laughs>
Bunu yazalım. Ay çok şeydi ya. Zor. Akşama kadar ağlamadan geçirirsem akşam eve gidip bir tane bitki çayı eşliğinde ağlamak <laughs> istiyorum.
Ağlayacak. <laughs> Hadi gidelim.
Bence.
Fren çalışmalarımız başladı.
Çok iyi. Dediğim gibi vitese gitmesin ki frene daha iyi odak yapabilmen için. Devam.
Arkayı kaydırmalı fren yapıyoruz. Arazide nasıl duruyoruz?
Bakışını oynatmamaya çalış. Frene başladığında baktığın yerle durduğunda baktığın yerin aynı olması lazım ki motosikleti düz ve stabil bir hatta durdurabilmen için. Tamam. Hadi devam. Güzel. İşte o bakışını bozmamaya çalış. Gayet iyi. Gayet iyi. Güzel. Gazı tam kapadığımızdan emin olacağız. Devam.
Süper, bu çok iyiydi. Devam.
Hocam Berkay kandırdı beni. Ben derse başlayacaktım saatinde ama Berkay dedi ki birazcık da çikolata içelim dedi. Kandırdı beni.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Yalan söylemiyorum.
Şirinlik yapıyor.
Şirinlik yapmıyorum.
Hadi hadi.
Son derece net.
Herkes senden önde, sınıfta kalacaksın.
Neyse ki benden geride bir kişi var. <laughs>
Allah Allah. <laughs> Ne güzelmiş eldivenleri.
Nasıl kirlendiğini gördün mü?
Evet, beyazlardı.
<laughs> Sen şunu gördün mü?
Debriyajdan. Hadi devam hadi.
Ben gidiyorum.
Bugün bol bol toz yuttuk. Gerçekten yorulduk. Ayaklarıma derman kalmadı. Botlar çok ağır. Motosikletler çok keyifli. Birçok şey öğrendik. Kendimizi geliştirdik. Offroad konusunda hani profesyonel olduğumuzu tabii ki iddia etmiyorum. Şu geliyor. Profesyonel olduğumuzu tabii ki iddia etmiyoruz. Ama en azından böyle çakıl yollarda, işte biraz engebeli yollarda bize fayda sağlayacak bir eğitim oldu. Honda Türkiye'ye, Honda Safety'ye çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Artık bir videonun sonuna geliyoruz. Artık bu videonun sonuna geliyoruz. Biraz daha devam ediyor ama galiba tadında bırakacağız. Yoksa gece uyuyamayacağız gerçekten. Kolay gibi görünüyor ama aşırı yorucu bir etkinlik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kesinlikle
Ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.